Şimdi bir önceki videoda anlatmış olduğumuz disk metodu ile hacim bulmaya ilişkin bir iki tane örnek yapalım. Ee, ilk örneğimiz ne olsun? Y eşittir üç kök x eğrisinin e, ne olsun? bir ile dört aralığında aralığında x ekseni etrafında x ekseni etrafında e, dönmesiyle oluşan e, şeklin hacmini bulalım. Şeklin hacmi nedir? Bunu bulalım. Bunları bulabiliyoruz artık, değil mi? E, bunu kanıtladık bir önceki videoda. Yani bunun nasıl bir şekli temsil ettiğini bilmiyorum. Şu y eşittir üç kök x eğrisinin nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ama yapmaya çalıştığımız şey temel olarak şöyle bir şey. İşte bu eğri şöyle bir şeyse bilmiyorum nasıl olduğunu. Herhangi bir şey böyle bir şeydir belki. bir ile dört aralığında x eşittir bir ve x eşittir dört aralığında şu şekil böyle x ekseni etrafında bu dönse, şöyle dönse, döndürsek bunu ve bir şekil oluşsa şöyle, şu şekilde bir şey oluşsa, böyle diyelim, böyle bir şeyler oluşsa acaba şu şeklin hacmi nedir? Onu soruyor. Soru bu. Ben bunu bulabiliyordum, öyle değil mi? Bizim e, normal integral formülümüzde fx yerine şöyle pi çarpı f kare x dx uygularsam sınırlar içerisinde, a ile b sınırları içerisinde bana zaten tam da söylediği bir fonksiyonun, herhangi bir fx fonksiyonunun x ekseni etrafında dönmesiyle oluşan şeklin hacmini veriyordu. Peki şimdi bu soruya uygulayalım. Hiçbir şey yapmayacağız. Sadece değerleri yerine yazacağız. bir ile dört aralığında demiş. Pi çarpı fx ne? Fx'in karesini alacağım ama üç kök x. Dolayısıyla üç kök x'miş. Bunun karesini alırsam ve dx yazarsam, bu integrali hesaplarsam soruyu çözmüş oluyorum zaten. Çok basit. Ee, evet, bir ile dört aralığında bu neye eşittir? Pi çarpı dokuz x'e eşittir, değil mi? üç kök x'in karesi dokuz x'tir. dokuz x dx'e eşittir. Ee, ne yapacağım? Bu integrali çözeceğim. Çok e, çocuk oyuncağı artık, değil mi? E, dokuz pi x'in integrali nedir? dokuz pi çarpı x kare bölü ikidir, değil mi? Ee, ve bunu da bu işlemi de dört ile bir aralığında değerlendireceğim. Yani x yerine bir dört yazacağım. Bir de bir yazıp birbirinden çıkaracağım. Biliyoruz bunların nasıl çözüldüğünü. dokuz pi çarpı x yerine dört yazarsak dördün karesi on altı bölü iki sekiz. Dolayısıyla dokuz pi çarpı sekiz eksi bir de x yerine bir yazacağım. dokuz pi çarpı bir bölü iki, değil mi? dokuz pi çarpı bir bölü iki. Evet, sorunun cevabını bu şekilde bulmuş olacağım.
E, nedir? İşte yetmiş iki oluyor şurası, yapalım mı? yetmiş iki pi e, oluyor burası. E, şey genişlettiğim zaman kesir halinde yüz kırk dört pi bölü iki oluyor. Eksi dokuz pi bölü ikidir. İşte bu da yüz otuz beş pi bölü ikiye eşittir. Demek ki bu şeklin hacmi her ne oluyorsa bu şekil yüz otuz beş pi bölü ikiye eşitmiş. Bu şekilde kolaylıkla hacmi bulabiliyorum. Şimdi bir örnek daha yapalım. Bu örnekte de bildiğimiz bir şeyi kanıtlamaya çalışalım bu metotla. Ee, neyi kanıtlayalım? Kürenin hacmini kanıtlayalım. Kürenin hacmini biz hatırlıyor muyuz? Her, e, kürenin hacmi neydi? dört bölü üç pi r küptü değil mi? dört bölü üç pi r küp. Acaba bunu nasıl bulmuşlar? Şimdi bunu biz bulmaya çalışalım. Ee, bunun için ne yapacağız? Ee, bir tane yarım çember düşünürsek eğer, e, şöyle yarım çember düşünelim. E, yarı çapı da R olsun. Dolayısıyla x ekseninde yazarsak R'ye eksi R e, noktalarından geçer. E, yarı çapı R olan <clears throat> bu şekilde bir çember düşünürsek. Şu R'yi de küçük R yapayım ya. E, evet. Bu şekilde bir çember düşünürsek, e, bir eğri düşünürsek daha doğrusu, bunu ben x ekseni etrafında üç yüz altmış derece döndürdüğüm zaman oluşan şeklin hacmini bulursam e, soruyu çözdüm demektir. Peki bunun için şunun denklemini yazmam lazım değil mi? Şu eğrinin denklemi neydi? E, ilk önce çember denklemini hatırlıyor muyuz? X kare artı y kare eşittir r kareydi değil mi? Yarıçap bu. Bu çember denklemiydi. Burada e, y'yi çekersek eğer, y'yi yalnız bırakırsak neyi buluyorduk? R kare eksi x kare kök içerisinde. Ama bu hem artı hem eksi oluyordu değil mi? Ama yarıçap dediği, pardon yarım çember dediğimiz için sadece artılısını alacağız. Yani şöyleydi, hatırlayın. Ee, şöyle çember denklemi ise bu. Şu yarım çemberi e, artı kök içerisinde r kare eksi x kare temsil ediyordu. Şu yarım çemberi de eksi kök içerisinde r kare eksi x kare temsil ediyordu. Dolayısıyla ben sadece artılısını alacağım. Yarım çemberle ilgilendiğim için. Ee, benim demek ki fonksiyonum bu. Y eşittir r kare eksi x kare kök içerisinde. Ve bu fonksiyonun ben e, ne yapacağım? X ekseni etrafında üç yüz altmış derece dönmesiyle oluşan şeklin hacmini hesaplayacağım. E, genel formülüm neydi? Zaten biz çıkardık bu formülde. Pi çarpı f kare x dx'ti değil mi? Aralık neyse A B aralığında. Peki. Şimdi soru için bunu uygularsak ne olur? Aralığım ne olacak? Eksi r ile r arasında. Yani yarıçap e, r olduğu için sınırlarım eksi r ile r arasında olacak. E, Pi'yi yazacağım. Pi çarpı fx'in karesi. Fx ne? Şu. E, bunun karesine R kare eksi x karedir değil mi? Ee, yani kök içerisinde r kare eksi x karenin karesi r kare eksi x karedir haliyle e, dx. Bu integrali hesapladığım zaman bize şu kürenin hacmini veriyor olması gerekli. Hesaplayalım. Buradaki r zaten sabit bir sayıdır aslında. Yani sabit sayıdan başka bir şey değil. İlk önce açarak yazalım. Eksi r ile r aralığında pi r kare eksi pi x kare dx'i hesaplamaya çalışıyoruz. Ve bu integralin e, hesabını nasıl yaparız? Şurası sabit bir sayıdır aslında. Sabit sayının integrali pi r kare x. Baş, sonuna x koydunuz mu almış olursunuz integralini. Eksi e, pi çarpı x karenin integrali nedir? X küp bölü üçtür. Bunu rahatlıkla yazabiliyoruz artık. Ve bunu hangi sınırlar içerisinde değerlendireceğiz? Eksi r ile r alt ve üst sınırları arasında değerlendireceğiz. Ve bunu hesapladığım zaman soruyu çözdük, bitirdik demektir. Şimdi üst sınır değerini bulmak için x yerine bir r yazayım. Pi r kare çarpı r eksi pi çarpı r'nin küpü bölü üç üst sınır değerimdir. Eksi ne yapacağım? R yerine eksi r yazacağım. Yine pi r, e, pi r kare çarpı e, bu sefer ne? Eksi r olacak. Eksi ne olacak? Pi çarpı eksi r'nin küpü bölü üç. Üst sınırı ve alt sınırı yerine yazıp birbirinden çıkarırsam böyle bir şey olacak. Bu işlemi yapalım. Ee, bu işlemi yaparsak ne olacaktır? Ee, burası pi r küp olacak değil mi? Burası pi r küp oluyor. Ee, şurası eksi var burada. Burada da eksi var. Dolayısıyla artı pi r küp olacak bu. Burada da pi r küp var. Bir kere iki pi r küp e, olacak elimizde. E, bir de şuraya bakalım. Burada ne var? Bu eksi olduğuna göre e, bu eksi eksi artı olur değil mi? Eksi eksi artı olur. Bir de şurada eksi var. E, dolayısıyla bir daha eksi olur. Dolayısıyla da ne olacaktır? E, bu ikisinin e, toplamı da e, eksi e, iki pi r küp bölü üç olacaktır. Dolayısıyla bu işlemi yapalım. üç ile genişletelim. altı pi r küp bölü üç, e, evet, eksi, e, eksi iki pi r küp bölü üç neyi verecektir bana? dört pi r küp bölü üç, yani dört bölü üç pi r küp. Bakın kürenin hacmi demek ki buymuş. Kürenin hacmi. Bulmuş oldum. Hakikaten de bildiğim şeyle aynı şeyi buldum. Demek ki doğru bir metot uyguluyorum. Evet, bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda da farklı bir yöntem deneyeceğiz.